Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden çok güzel bir duyurum olacak. Like atmayı, abone olmayı bırakmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet. Hazırlandım. Şey, şimdi hazırlandım. Göstereyim mi halimi? Ama şey azıcık.
Bak ya ne çıkıyor burada?
İşte.
Bunları toplasana lan burada.
Şimdi videomuza geçiyoruz. Koca. Oğlum. Bizim dediğimiz kadar şerefsiz. De kendini açma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden çok güzel bir duyuru. Merhaba. Bugün sizden çok güzel bir şey yapacağız. Ama abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen bakın. Lütfen sizi seviyorum. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Oh. Thank you. Azıcık kankiler selam çatışmaya da. Şöyle bir like atmayı, abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Hadi bay bay.